Arkadaşlar, sizinle bugün pasta yapmak istiyorum arkadaşlar. Size şimdi malzemeleri saymak istiyorum. 375 gram un, 300 gram şeker, 5 yumurta, bir paket kabartma tozu, bir vanilya şekeri, 125 ml su, 250 ml yağ. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi başlayalım birlikte. Arkadaşlar, bütün malzemeleri birlikte döküyorsunuz. Karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Kalıba koyuyorsunuz. Kalıbı önceden arkadaşlar ben kalıbı yağladım. Unladım, buzdolabına koydum. Soğuk buzdolabına koydum ve çıkardım şimdi. Hamurumu döktüm, fırınımı şimdi açtım arkadaşlar, ısınsın. 180 derece diyorlar. Bakın, kendi herkes pastasına baksın. Arada bir kontrol etsin. Pişti mi pişmedi mi? Yani nasıl anlıyorsunuz biliyorsunuz. Bıçağı sokuyorsunuz. Bıçak temiz çıkıyorsa pişmiştir. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, pastamı çıkardım fırından. İşte göstermek istiyorum arkadaşlar nereden çıkardığımı. Şöyle temiz çıkacak arkadaşlar. Temiz oldum, tamam, pişmiştir demek. Şimdi soğusun, sonra devireceğim. Arkadaşlar, göstereyim, çok temiz çıktı. Tertemiz. Böyle siz de yapabilirsiniz. Çok kolay. Herkes yapabilir. Arkadaşlar, pasta üzerine pudra şekeri de koydum. Çok güzel oldu. Eğer beğeniyorsanız bana like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.